İstanbul'da Murat Boz fırtınası esti. İşte ünlü popçunun açık hava konseriyle renklenen İstanbul gecelerinden manzaralar.
Ünlülerle dolu bir İstanbul turuna hazır mısınız? Bakalım hangi isimler takılmış kameralarımıza? Hazal Kaya ve Melike Şahin'i bir mağaza çıkışında görüntülüyoruz. Yakın arkadaşının düğünü için gelin alışverişine çıkmışlar.
Gelin alışverişindeyiz. O yüzden acelemiz arkadaşı, en yakın arkadaşım özellikle.
Gelin alışverişindeyiz. Tavsiyelerde mi bulunuyorsunuz efendim?
Hiçbir tavsiyede bulunmuyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum sadece.
Hakan Kurtaş'la yüzü olduğu markanın davetindeyiz. Yakışıklı oyuncu bir süredir ekranlarda olmak yerine dijital platformlardaki projelerde yer alıyor. Bunun özel bir sebebi var mı acaba?
Yo, aslında ben oyuncu olarak yani farklı disiplinlerde, farklı mekanlarda, alanlarda oyun oynamayı seviyorum. Ee, halihazırda bir tiyatro oyunum da var. Ee, sahnede de oynuyorum. Ee, ana akımda da yer alıyorum. Ama e, dijitalde de yer, yer alıyorum. Ama bir yandan da işte bunların arasında böyle güzel paslaşma güzel oluyor. Eğlenceli oluyor. Farklı oyun alanlarında oyun oynamak daha heyecanlı bir şey oluyor. O yüzden sürekli ezberi bozmak üzerine çalışıyorum.
Hakan Kurtaş'ın sevgilisi Birce Akalay'la romantik tatillerinden yaptıkları paylaşımlar çok konuşulmuştu. Peki nasıl geçti yaz onlar için?
Çok güzel geçti. Normal her şey nasıl güzel geçiyorsa onlar, o da tatiller de çok güzel geçti. Keyfini çıkardık. Çok yoğun çalıştık çünkü bütün yaz. Tatillerde denecek kadar da fazla tatil yapmadık aslında. Çok kısa bir süre tatil evet. yaptık. Ee, onun da hakkını verdik diyelim.
Hakan Kurtaş sosyal medyada ilişkileriyle ilgili yapılan olumlu yorumları çok beğeniyormuş.
Çok inceler onlar, insanlar. Öyle güzel e, yakıştırmalarda bulunan insanlar, güzel cümleler kuran, güzel dileklerde bulunan insanlara çok teşekkür ederim. Çok güzel bir şey. Ee, gerçekten güzel bir his paylaşıldıkça da bu kadar güzel bir şeye sebep oluyorsa ne kadar güzel. Ama herkes kendi aşk tanımını kendisi yapıyor bence yaşadıkça. Çok güzel bir şey o.
Aşkı tanımlamak demişken Hakan Kurtaş'a soralım. O aşkı nasıl tanımlıyor acaba?
Şimdi sabaha kadar burada size aşkı tanımlasam ya. Ee, <laughs> ama yani özetle şey diyebilirim. Kendi ezberini bozmak, kendini daha özgür ve korkusuz hissetmek diyebilirim. Bunu birisiyle birlikte yaşamak çok eşsiz bir durum. Çok şanslı hissettirecek bir şey kendini ve kıymetli bir şey. E, bunu bulunca da buna sıkı sıkı sarılmak gerekiyor bence.
Yakışıklı oyuncu haklarında evleneceklerine dair çıkan haberlere de böyle bir açıklık getiriyor.
Önce şunu söyleyeyim. Birbirini sevmek çok güzel bir şey, çok eşsiz bir şey. Ve aynı zamanda da evlilik gibi e, kıymetli konular bence böyle ağza sakız edilmeyecek kadar önemli konular. O yüzden onlar olduğu zaman zaten haberiniz olur ama öyle bir şey yok şu an.
Teklif de
şu an olmadı ve şu an e, birbirimizi sevmenin keyfini çıkarıyoruz.
Mert Ramazan Demir'i gecelerde bir mekanda bir hanımefendiyle otururken görüntülüyoruz.
Mert Ramazan Demir yine soruları yanıtsız bırakarak mekandan ayrılıyor.
Hadi kapatın hadi. Hadi ne yapalım, hiçbir şeye cevap vermiyorsunuz, biz de bari böyle.
Murat Boz'un Harbiye konserine uzanıyoruz. Ezgi Mola konseri izlemeye gelen isimlerden.
Valla Murat'ı çok seviyorum, şarkılarını da çok seviyorum. Havalar buz gibi olmadan açık havanın tadını çıkaralım, bir kafamız dağılsın, birazcık güzel vakit geçirelim dedik. Zaten Mustafa'nın çok çok yakın arkadaşı. Birlikte geldik, o kaçtı.
Ezgi Mola'nın minik oğlu Can'la sosyal medya hesabında paylaştığı komik videolar çok seviliyor. Güzel oyuncu bakın bu videolara yapılan yorumlarla ilgili neler söyledi.
Eğleniyoruz aslında, öyle başka bir amacı yok yani, biliyorsunuz siz de.
Evet.
Evet, gülüyoruz, eğleniyoruz. O kadar yani.
Sosyal medyada gelen yorumlara bakıyor musunuz efendim?
Arada bir bakıyorum ama hep bakamıyorum, yalan olmasın şimdi.
Zaman zaman rahatsız edici yorumlar oluyor mu?
Ee, yani çoğunlukla çok güzel ama aralarda her zaman onlar var. Benim artık yıllar içinde derler ya, derim kalınlaştı buna karşı.
Evet.
Ama bir taraftan nasıl desem, o kadar mutsuz insanlar var ki. E, yani eskiden kızardım e, ama şimdi kızamıyorum da. E, üzülüyorum biraz. Çok da üzülmüyorum da. Çünkü bir şekilde insanlar e, mutsuzluklarını başkaları üzerinden çıkarmamalılar.
Kesin.
O mutsuzluğu da anlıyorum bu arada. Ben kimseyi yargılamıyorum çünkü kolay değil hiç kimse için. Ee, gördüğü şey üzerinden öfkesi artıyor. Ama bunun sebebi ben değilim. Onu düşünmesi lazım izleyen ve kötü yorum yapan kişilerin.
Kesin.
Ezgi Mola oğlu Can doğduktan sonra telefona bağımlılığını da bırakmış.
Boş anınızda hemen sosyal medyaya giriyorsunuz. Birçok sosyal mecraya.
Evet.
Ben onu azalttım çünkü kendimden o konuda rahatsız oluyordum doğrusu. Can sayesinde. Yanında çok fazla elimde telefon şey e, orada vakit geçirmekten hoşlanmıyorum. Beni öyle görmesini istemiyorum çünkü.
Ezgi Mola yeni proje müjdesini de veriyor.
Giray Altınok'la birlikte e, tatlı bir romantik komedide oynayacağız. O yüzden çok mutluyum çünkü onu çok seviyordum. E, projeyi harika yazmışlar. Dolayısıyla keyifle çalışacağımızı düşünüyorum. Ekim ayının ortasına kadar sete gireceğiz.
Yakın arkadaşı Merve Dizdar'a geliyor konu. Ezgi Mola espriyi patlatıyor.
Çok özlüyorum ya. Merveciğim bir aşık oldu, yok oldu. <laughs> Şaka bir yana şu anda provalarda kendisi. Ee, özlüyorum çok fazla ama o da yoğun çalışıyor. Ee, ama ne zamandı? Bir yirmi gün kadar önce geldi, gördüler Cihan'la birlikte. Yani bayağı aşkla e, Yanımıza geliyor zaten.
Evet.
E, göremesek de sürekli bir görüntülü konuşma halindeyiz. E, hep bir iletişim halindeyiz yani.
İbrahim Büyükak ve eşi Nurdan Büyükak geliyor. İbrahim Büyükak'ın üzerinde birçok ünlü ismin baskısı olan ceketi dikkatimizi çekiyor.
Vallahi herkesi koymuşlar abi. Ya bu an şu anda var ya Gökhan Türkmen, Snoop Dogg, herkes var abi. Şu an üstümde kimin olduğunu bilmiyorum yani.
Ben şu Oğuzhan Koç galiba.
Ya bilmiyorum. Onu sildireceğim.
Harbiye konserlerinde son zamanlarda protokoldeki isimlerin dansları konuşuluyor. İbrahim Büyükak da bu konser için eşiyle özel dans koreografisi hazırlamış.
Biz bir çalıştık. Biz çalıştık kendi aramızda ailecek. Bakalım elimizden geldiğince canlandırabilmeye çalışacağız. Geri dönüş olsa da bir dansımız var. Ben özlediğimde bir dansımız var. Biz hani eşimle beraber evde kendi aramızda bir prova yaptık. Bakalım herkesin önüne geçmeyi planlıyoruz yani. Bakalım en büyük isteğimiz o. Yani burada havamızı yapmak istiyoruz diğer selebritilere karşı.
Bizi bekleyin diye.
Çalıştık. Çalıştık bakalım. En son finalde böyle üstümü alacağım, omuzlarımı alacağım eşimi ve finalde böyle bir şovla bitireceğiz inşallah bakalım. Yani selebritiler bizden korkun. Yani biz, o yüzden, O da bizden korkuyor.
ben de korkuyorum şu an bizden. Ben de bizden korkuyorum.
İlayda Alişan ve Oğulcan Engin çifti de Murat Boz konserini izlemeye gelmiş.
Murat bizim çok yakın dostumuz. Çok seviyoruz onu ve ben inanır mısınız ilk defa dinleyeceğim canlı. O yüzden heyecanlıyım. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum.
En sevdiğiniz Murat Boz şarkısı?
Ee, Üzüleceksin ve Janti.
Hemen buraya dönüyoruz.
Evet.
En sevdiğiniz Murat Boz şarkısı.
En son şarkısının adı ne? Yine yine gece gece. Şarkının adını bilmiyorum da onu çok beğeniyorum en sonuncu albümünden.
Oğulcan'ın ceketinde annesi Seda Sayan'ın Ah Geceler şarkısının ismi yazıyor. Kendisi mi yazdırdı acaba?
Hayır,
Yok, çok çok sevdiğim bir arkadaşımın e, bize hediyesi.
hediye
Gülşen, Gülşen'e de buradan selamlar olsun. E, çok teşekkür ederim, doğum günü hediyesi.
Sarp Akkaya geliyor. Başarılı oyuncunun konsere geliş sebebi farklı.
Sinem Akkaya vokalde dediler. Ben o yüzden koştum geldim. <laughs> Şaka bir yana evet e, maçı bıraktık geldik. E, eşim de sahnede olacak. Çok heyecanlıyım. Çok keyifli bir konser olacak eminim. Uzun zamandır hazırlanıyorlar bu konsere ekipçe. E, ben de tadını çıkaracağım.
Oyuncu kadrosunda yer aldığı Show T V'nin merakla beklenen dizisi Kalpazan'a geliyor konu. Sarp Akkaya çok bilgi vermeden iyi bir iş geleceğinin sinyalini veriyor.
E, Show T V'de Ekim sonu gibi yayınlanacak inşallah. Harika bir kadro. Zaten birçoğu arkadaşlarım. E, işin başında Mehmet Ada Öztekin duruyor. E, çok keyifli bir iş benim için. Gene çok mutlu olduğum bir işin içindeyim.
Nasıl bir karakter canlandırıyorsunuz peki?
Orasını hiç söylemeyeyim. Çok sürpriz bir karakter. Ama harika bir iş geliyor diyebilirim.
Alişan'ın eşi Buse Varol konseri izlemeye gelen isimlerden. Çocuklara evde Alişan bakıyormuş.
Evet.
Nasıl, nasıl evde Alişan Bey çocuklarla ilgilenme konusunda nasıl?
Ya şöyle hani böyle yaparlar ya, yapacağım çünkü gerçekten hani o olmasa Yani imkansız olmaz yani.
Buse Varol bu yıl üniversite sınavına girdiğini ve psikoloji bölümünü kazandığını duyurmuştu. Fakat kayıt yaptırmamış güzel oyuncu.
Çok istediğim bir bölümdü. Kazandım. İki sene önce de felsefe kazanmıştım biliyorsunuz. Ona da kayıt yaptıramamıştım. Çünkü devam zorunluluğu var ve ben yeni bir diziye başlarsam bu tempoda, bu yoğunlukta okula gidemeyeceğim.
Evet.
Ve haftada hani dört gün, beş gün okula gitmem gerekiyor. Hemen hemen yani her gün okulda olmam gerekiyor ve çok zor bir bölüm diyor okuyanlar. O yüzden kayıt yaptırmadım.
Murat Boz'un annesi Ayşe Nedret Boz ve aynı zamanda menajerliğini de yapan ağabeyi Ali Boz da konseri izlemeye gelen isimlerdendi. Ve Murat Boz tüm karizmasıyla kameralar karşısında. Harbiye konseri için çok heyecanlı.
Valla çok heyecanlıyım. Sezonun benim ilk e, Harbiye konserim şu an. Ve çok heyecanlıyım. Güzel bir kalabalık var içeride. E, buranın atmosferi çok farklı oluyor. Biraz daha nedense bir değişik oluyor. Bir garip bir heyecan var. Daha böyle ilk e, konsere çıktığım zamanları hatırlatıyor bana. Böyle bir heyecan yaşıyorum. Umarım güzel geçer.
Murat Boz'un ayakkabısındaki bant dikkatimizi çekiyor. Yeni bir tarz mı yaratmak istedi acaba?
O ne içindi acaba?
Yani bulamadım bir şey bantlayayım diye. <laughs> E, tarz olsun diye. Ayakkabı kendi böyle bu arada. Ayakkabının kendi böyle.
Güzelmiş o zaman bu
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Murat Boz'un son çıkardığı üç albümü çok sevilmişti. Bundan sonra artık albüm çıkarmayı düşünmüyormuş ünlü popçu.
Vallahi e, albüm yapmak <laughs> çok artık yeni dönemde kolay bir şey değil. Biz yaptık. Bundan sonra yapar mıyım? Bilmiyorum. Herhalde yapmam. Single single devam ederim ama evet sevildi. Daha çok kendime yaptığım bir e, albümdü bu. Ama karşılığını buldu çok şükür. Bugün de yeni albümden de şarkılar söyleyeceğiz.
Bu yaz ünlüler dünyasından birçok isim dünya evine girdi. Peki Murat Boz'un da bir gün evlendiğini görebilecek miyiz?
Allah arttırsın diyerek başlayayım.
<laughs> Amin diyelim.
Ben ben evliliğe karşı değilim ama yani bu iş böyle hani sadece istemekle olabilecek bir şey değil yani. Hani birlikte bir ömür geçe, geçirebileceğiniz insanı bulmak bence bir mesele. Onu bulamadığım sürece evlenmeyi düşünmüyorum.
Çocuk sevginiz olduğu için aslında Bunu soruyoruz.
Hastasıyım.
Size de.
Hastasıyım ama yani çocuk seviyorum diye de evlenemem. Ee, herhangi bir insanla. Dolayısıyla e, daha birlikte zaman geçirmekten, arkadaş olabileceğim bir insanla birlikte zaman geçirip e, bir çocuk yapmak tabii ki daha mantıklı olur. Kısmeti bulamadık henüz. Bulacağız inşallah.
Keyifli sohbet bitiyor ve Murat Boz sevilen şarkısı Janti ile başlıyor konsere.
Murat Boz yüksek sahne enerjisi, dans performansları ve şarkılarıyla Harbiye'de unutulmaz bir konsere imza attı.